En son ne zaman seviştin?
Evet.
En son ne zaman seviştin?
Ben Serghei Gokhan. Bugün insanların yanına gidip elimde bazı kartlar var. Doğruluk ve cesaretlik çekeceğiz. Bakalım ne cevaplar ve ne tepkiler alacağız. O zaman hazırsanız videoya geçelim.
Karya, memnun oldum.
Yaş kaç?
22.
22. Sen ne istediğin şey bir tane kart seçip cevaplaman. İstersen seçebilirsin.
Tamam. Az önceki kartı eleyelim. Bu neymiş? Vücudunda en sevdiğin yer neresi? Neden?
Evet.
Gözlerim ya. Şu anda gözlük takıyorum, görünmüyor ama gözlerim.
Peki başka kart seçmek ister misin?
Olur. Tamam. Hepsini cevaplayacağım ben. Şunu seçelim. En son ne zaman seviştin? Bayağı oldu ya. 6 ay. 6 ay oldu. Bayağı oldu.
Bu kadar. Teşekkür ederim.
Merve.
Merve senin?
Melis.
Melis. Merve, senden bir kart seçmeni isteyeceğim.
Tamam. Şu. Ne yapacağım ben bunu? <laughs>
Okuyacağın.
En son ne zaman seviştin?
Evet.
Bilmiyorum.
İstersen bir tane daha kart seçebilirsin.
Bir tane seçeceğim.
<laughs> Abartı çıktı.
Beni öp, cesaretlik.
Evet. Cesaret.
Tamam, gel öpeyim.
Evet. Güzel.
Ruju. Yine mi seçeceğim?
Çek bakayım Rocu. Sana seçtireceğim de.
Tamam.
Senin adın neydi unuttum.
Melis.
Melis. Onları da karıştırabilirsin.
Tamam.
Sen seç.
Dövme ya da piercing var mı? Varsa göster.
Var zaten. Dövme, piercing burada. Güzel. Bir tane daha seçebilirsin istesen. Ha, bu.
Kameramı öp. Kameramı mı? Kameramanı mı?
Kameramanı.
<laughs>
Elvin, senden bir tane daha kart seçmeni istiyorum.
Tamam. Korkuyorum şu an. Allah aşkına seçme de. Dövme ya da piercingin var mı? Varsa göster, yok.
Yok. Başka kart seçmek ister misin?
Fetişin var mı? Varsa ne? Yok.
Adın ne?
İrem.
İrem, senden istediğim şey bu kartlardan birini seçip cevaplaman. İstersen seçebilirsin.
Tamam.
İstemezsen cevaplamayabilirsin. Oku.
Tamam. En son ne zaman seviştin? Geçen hafta.
Geçen hafta.
Evet.
Peki başka seçmek ister misin bir tane kart?
Hemen görüyorum oradan biraz.
<laughs> Görüyor musun?
<laughs> Dövme ya da var, piercing var mı? Göster. 5 tane dövmem var.
5 tane dövme var.
Bir tane piercingim var galiba.
Okey. Peki teşekkür ederim. Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it.
But this is serious, man.